Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün 112 ATT günü olarak size tansiyon ölçümünü göstereceğim ve püf noktalarını ve 3 çeşit ölçülebiliyor. Yani insanlar 3 şekilde bakabiliyor tansiyona. Üçünü de ben size söyleyeceğim. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Şu kablo kısmı aşağıda kalacak arkadaşlar. Tam oturtturacağız ki artere denk gelsin orası. <clears throat> Şuradan yerleştirelim. Ondan sonra biraz anlatmaya başlayayım ben size. Fazla sıkmayacağız arkadaşlar. Çok gevşek de bırakmayacağız. Üç şekilde bakabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan artere kontrol ederek tansiyonu açtığımızda büyüğü ve küçüğü hissederek, kulağımızla zaten steteskopumuzla duyarak. Bunlar en etkilileri. Bir de barometreden de bakılıyor. Ama bunda biraz sapma olabilir arkadaşlar barometrede. Dediğim gibi o ilk ikisi çok daha çok kullanılan, daha fazla sapma değeri olmayanlardır. Şunu sağa doğru sıkıyoruz. Stetoskopumuzu takalım. Ölçmeye başlayalım. Stetoskopumuzun ucunu arterin altına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ben burada zaten arteri buldum. Buraya elimi koyacağım da. Şuradan barometreyi sıkıyoruz. 200 ile 240 arası sıkabiliriz arkadaşlar. Sol elimle de buldum arteri bir daha. Şimdi başlayabiliriz. 200-240'a kadar sıkıyoruz. Bakın şimdi zaten burada arter atması bitti. Hissetmiyorum şu an. Yavaşça açıyoruz. Evet, tansiyon 12'ydi arkadaşlar. Buradan da kendim kontrol ettim. Çünkü atımlarını bir anda böyle tık diye atıyor kendisi. Buradan arterini de kontrol ettim. Kulağımla da duydum. 12.7 çıktı arkadaşlar. Yani 120-70'de diyebiliriz buna. Halk dilinde daha çok 12-7 falan deniyor ama sağlıkta 120-70 deniyor. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yeni gelen videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp çan simgesine basıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydete basmanız yeterli. İyi seyirler.